Arkadaşım hoş geldin. Son 10 yılda çıkmış köklü sayılar sorularını sizler için inceledik ve benzer içerikli püf noktaları, kazanımları derleyip sorular oluşturduk. Birebir aynı sorular değil, benzer içerikli sorular, tekrardan altını çizeyim. Bu soruları çözdüğün takdirde çıkmış soruları çözmüş kadar olacaksın. Çıkmış soruları çözme amacımız neydi? ÖSYM bizden bu konular hakkında ne kadar detay istiyor, ne kadar zorlu sorular soruyor, onu bilmek ki biz de ona göre o kadar fazla zor sorulara yönelelim, o kadar içerik bilelim. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Diyor ki burada 4 tane kutu var. Çarpımları A ve B. Her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde çarpma işleminin sonuçları tam sayı olacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre A artı B kaçtır? Şu 5 tane sayıdan 4 tanesi buraya yazılacak ve bu çarpımların sonucu tam sayı olsun diyor. O halde biraz bunlarla oynarsam bu 4 çarpı 2'dir. 2 kök 2. Bu 4 çarpı 3'ten 2 kök 3. Bu 3, 9 çarpı 2'den 3 kök 2. Bu ifade ise kök 20, 4 çarpı 5, 2 kök 5. Bu da 25 çarpı 3'ten 5 kök 3. Köklü sayıları bu şekilde çıkartabilmen önemli. Hızlı olman çok önemli. Bu kadar pratik yapman gerekiyor. O halde köklere baktığımda kök 2 burada mevcut. Kök 2'li sayı burada mevcut. O zaman bunları bir çift yaparım. 2 kök 2 çarpı 3 kök 2. Kaç yapar burası da? 6 çarpı 2'den 12 gelir. Bu A veya B sayısı olacak. Daha sonra kök üçlüleri alırım, bir paket yaparım. 2 kök 3 çarpı 5 kök 3. Çarp bunları 10 çarpı 3'ten 30 gelecektir. Bunlardan biri A, diğeri B sayısı olacaktır. Dışarıda kalan nedir? 2 kök 5. Hangisini 2 kök 5 ile çarparsam çarpayım tam sayı yapmayacaktır. A ve B sayılarını bulmuş olurum. Topla bunları da kaç gelir? 42. Cevabımız 42'dir arkadaşlar. Bu şekilde sonuca gidebilmekteyiz. Nedir? Hangi çifti çarparsam tam sayı olur. Soru bu. Zor mu? Değil. Ama ÖSYM buna benzer detay istemekte. Sene de geçen sene. Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Bu sorumuzda bir tane çubuğumuz var 2 metre boyunda. Soruyu okuyalım. 2 metrelik bir çubuğun 1,5 metresinde bir çentik vardır. Şurası. Güzel. Sonra diyor ki böcek sol baştan yürümeye başlıyor ve şekildeki gibi çentiği geçtiği biliniyor.
Ne kadar geçtiğiyle alakalı bir şey yok. Buna göre böcek kaç metre yol almış olabilir? Yine köklü ifade. Ne olacak? 1,5 metreden fazla, 2 metreden az gittiği biliniyor. O halde aldığı yola x dersek x ne olacaktır? 1,5 ile 2 metre arasında kalacak. Al karesini bunun. Neden kök içerisine almaya çalışıyorum ya? Bununki nedir? 15'in karesi 225'tir. Virgülü at 2,25'tir. X kare burası da 4 yapacaktır. Şimdi kökünü alacak olursam kök 2,25 x ve kök 4 arasında kalacaktır değil mi? Bunu 2 diye çıkartmam köklü ifadelerin içerisinde olması gerekiyor. O halde x'in alabileceği değer nedir? Bu şekilde tam sayılar var verilmiş köklü sayıların kökün içerisinde. O halde kök 3 yazabilirim. Kök 2 olmaz, kök 5 olmaz. Kök 3 değeri olabilir. O zaman x kök 3 kadar yol aldıysa 1,5 metre ile 2 metre arasında kalır. Diğer şıklara baktığımda bu 1,5'tan küçüktür. Bu 2'den büyüktür. Ondan dolayı bunları alamam. Cevabım B şıkkına gidecektir. Bu şekilde bir çözüm yapılabilir. En rahat görebileceğimiz şekilde. Devam edelim. Bu köklü sayılar için sıralama aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi payda eşitlemem gerekir. Payda eşitlersem 12'de eşitlersem 6 kök 3 bölü 12. B 4 ile genişletirim. 4 kök 5 bölü 12. C 3 ile 3 kök 11 bölü 12. Paydalar eşit zaten. Onları artık herhangi bir sıkıntım yok. Bunları sıralayabilmek için, bu köklü sayıları sıralayabilmek için A kare ifadesini alırım. Bak 12'leri görmüyorum artık. Neden? Paydalar eşit. Aynı şeye bölünmüş. A kare ifadesini alırsam şu üstün karesini alıyorum. 36 çarpı 3 108'dir. B kare ifadesi dediğim gibi 12'nin karesini almıyorum. Uğraşmıyorum artık onunla. 4 kere 4 16, 16 çarpı 5 80'dir. 16 çarpı 5 80'dir. Doğru. C kare 9 çarpı 11 99'dur. Artık hangisinin büyük olduğunu çok rahat bir şekilde görebilmekteyiz. En büyük A, ikinci sıradaki C, en küçük de B'dir arkadaşlar. B, C, A sıralaması Ceyhan'a gitti cevabımız. Ne oldu? Buradaki sıralamalarda böyle el terazi göz kantar buradan çıkartabilir miyim hangisi büyüktür diye zorlanabiliriz. Paydaları eşitledikten sonra yine bir iki tanesini belki sıralayabilirsin ama en temizi al karesini paydalarını eşitledikten sonra paydaları sil. Hatta buradaki sıralama çok rahat bir şekilde gözükebilmekte. X, Y pozitif gerçel sayılar için Eşitliği sağlanıyor. Buna göre x bölü y oranı kaçtır diye sormaktayız. Şimdi burada bir şey bilmem gerekiyor. Burada ifadeler mevcut ama şuradaki ifadeyi açabilmek yaklaşık her sene son 3 yıldır bunu istiyor arkadaşlar ÖSYM. X eksi y'de 2 kare farkı yap bana diyor. Bunu gör diyor. Nedir bu 2 kare farkı? Hemen şuraya bir hatırlatma yapalım. A kare eksi B kare ifadesini gördüğünde A artı B çarpı A eksi B'yi yazarsın. Bu ifadeyi istiyor senden. Ama x eksi y'de de 2 kare farkı var. Onu da gör diyor sana. Nasıl yaparım? Bu kök x'in karesi, bu da kök y'nin karesidir. Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y olarak çarpanlarına ayrılabilir. Ki aşağıda da ortak parantez alınca gelecektir buna benzer bir şey. O halde yazıyorum. Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y bölü. Şuradaki ifadeye baktığımda ne olacaktır? Burada kök x, burada da kök y var. Yani kök x kök y çarpımının ortak parantezini alırsam y gitti. Buradaki bir kök x çarpı kök x olarak algılıyorum bunu. Bir tanesini aldım, kök x kaldı. Buradaki ifadede de kök x'i aldım. Y'yi de kök y çarpı kök y olarak algılarsam bir tanesini de aldım. Eksi kök y kaldı. Eşittir 1 bölü 3 bölü kök y. Bunu da bulduk. Şurada da parantezimizi kapatalım. Kök x eksi kök y, kök x eksi kök y. Bunları sadeleştirdik. Şimdi burada çarpım olduğu için şu kök y'leri de sadeleştirebilir miyim hemen? Bitti. Bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Burada kök x artı kök y eşittir 3 kök x kaldı. At bunu karşı tarafa. Kök y eşittir 2 kök x. Şimdi her tarafın karesini alayım ki x y oranını istemekte benden. Y eşittir. Bak bunun karesini alırken çarpımın karesini hem 2'nin karesi hem de kök x'in karesini aldım. Y eşittir 4x. O zaman 1 bölü 4 eşittir 1 bölü x bölü y'dir arkadaşlar. Cevabımız 1 bölü 4 olarak geldi. Hani çok zor mu? Değil. Bir kere şurada iki kare farkını bilmen gerekiyor. Ve x eksi y'yi iki kare farkıyla açabilmeni istemekte. Dediğim gibi son 3 yıldır baktığımızda sorulara bu ifadeyi senden istemekte. Bunu gördüğünde bunu yazabilir ol demekte. Mesela a kare eksi b ifadesini iki kare farkıyla açabilir miyim? A eksi kök b Çarpı A artı kök B ifadesini yazabilir ol. Buna da bir yıldız ve bir ünlem atarak bir totem yapalım sizlere. Buna benzer sorular var arkadaşlar. Birkaç sorumuz daha var. Onlara da bakalım hep beraber. Bizi izlemeye devam edin. Sen Anlat Hocam kanalına abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum ve desteklerinizi bekliyoruz. Telegram grubumuzda mini denemelerimiz olmakta. Onlara da katılmayı unutmayın. Çok faydası var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.